يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. yetmiş beşinci mesele karşılıklı rıza. Evet, karşılıklı rıza e, Arapçada et-taradi şeklinde ifade edilir. Farsça kökenli olan terazi ile aslında bir ilişkisinin olmadığı söyleniyor. E, Terazi tefaül vezninde karşılıklı rıza demek. Mutual consent e, İngilizce tabiriyle e, ortak veya karşılıklı rıza. Şimdi yetmiş beşinci meselede e, çok ayrıntı içermiyor. Daha çok e, karşılıklı rızayı ifade eden ayet ve hadisleri ele almış. Müellifimiz önemli ayet ve hadislerden bahsedecek. Ama şu kadarını söyleyelim ki karşılıklı rıza akitlerde en kurucu, en önemli unsurlardan biridir. Nasıl ki akdi ifsad eden, iptal eden, niza, nizai müşkil diye kavram varsa bunun mukabilinde, bunun karşısında karşılıklı rıza yer almaktadır. E, bu konuda e, Muhyiddin Ali el-Karadaği'nin Mebde'ur Rida fil Ukud isimli eseri önemlidir. Akitlerde e, rıza ilkesi diye. E, şimdi şöyle başlayalım. Evet. El-mebhathü thani fi rida'l muta'aqideyni ve ma yeta'allaku bih. Ve yecibu li cevazil bey'i teradil muta'aqideyn. E, akitlerin cevazı için, sahih olması için e, tarafların karşılıklı rızası aranır, vaciptir. لِقَوْلِهِ تَعَالَى يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ إِلَّا أَنْ تَكُونَ تِجَارَةً عَنْ تَرَاضٍ مِنْكُمْ. Ey iman edenler, aranızda mallarınızı, birbirinizin malını haksız yollarla yemeyin, ancak e, karşılıklı rıza esasına dayalı ticari ilişkiler müstesna. Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayet. وَقَدْ رُوِيَ عَنْ أَبِي سَعِيدٍ الْخُدْرِي رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُ أَنَّ رَسُولَ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ اِنَّمَا الْبَيْعُ عَنْ تَرَاضٍ. Evet, sahabeden Ebu Said el-Hudri e, tarikiyle gelen rivayette Hazreti Peygamber şöyle buyurmuş. Bey, akit, alışveriş ancak terazi yani karşılıklı rıza ile olur. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يتفرقان لا يتفرقن bir rivayette la yeteferrakanne ithnani şeklinde geliyor.
İki kişi, alışveriş yapan iki kişi ayrılmasınlar an bey'in, bir alışveriş e, sözleşmesinden, illa an taradin, ancak karşılıklı rızayı tesis etmiş olarak ayrılsınlar. La yeteferrakana la yeteferrakanne ithnani an bey'in illa an taradin. Evet. Bir diğer rivayet ve an Ebi Hurrete er-Rakaşi an ammihi radıyallahu anhum ecma'in enne nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kal la yahillu malu mri'in muslimin illa bi tibi nefsin minhu. Bir Müslümanın malı ancak gönül rızası ile, hoşnutluğuyla alınabilir. Yani ancak ticari ilişki yoluyla malı alınabilir. Bunun dışında eğer birinin malına el konulursa o gasp olur, hırsızlık olur, başka olur. Ve an Ebi Humeydin es-Sa'idi radıyallahu anhu ve anis sahabeti ecmain ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal la yahillu limri'in en ye'huze asa ahihi bi gayri tibi nefsin minhu. Hiç kimseye kardeşinin asasını bile, bir değneğini bile rızası olmadan, gönül hoşnutluğu, gönül rızası olmadan almak caiz değildir, helal değildir. Bu ayet ve hadislerin hepsi birinin malını almak için, yani tebadül, mübadele oluşması için bir rıza ve karşılıklı rıza ilkesinin e, tahakkuk etmesini vurgulamaktadır. Ve mimma yefutu bihi rida ahadil mutaakideyni. Evet, şimdi taraflardan herhangi birinin rızasını zedeleyecek, rızasını giderecek şeylerden el-ikrah vel-ittirar vel-tagrir ev tedlis vel-hata vel-hezl, e, ikrah gibi, ızdırar yani zaruri hal, ve tagrir aldatma, ev tedlis kandırma, ikisi hemen hemen benzer. E, tagrir daha çok sözlü, tedlis ise fiili e, kandırmayı ifade eder. Vel hata, hata, vel hezl e, şaka gibi unsurları zikredebiliriz. Yani taraflardan birinin rızasını zedeleyen durumlar bunlar. فَلْنَذْكُرْ أَحْكَامَ كُلِّ وَاحِدٍ مِنْهَا بِشَيْءٍ مِنَ التَّفْصِيلِ. Aşağıda biz bunların her birinin hükmünü ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Ve billahi subhanehu tevfik lissedad. Evet, Allah, tevfik Allah'tandır. Doğru yol Allah'tandır. Evet, dediğimiz gibi rıza, karşılıklı rıza ilkesi önemlidir. Ama e, burada şuna da dikkat etmek lazım. Özellikle Hanefi fıkhında karşılıklı rızanın çerçevesi nedir? E, bu bazen değişebiliyor. Mesela klasik örneklerde e, bir akdin yanında bir şart mutlak surette caiz değilken günümüzde, tabi bu zamanla oluşan bir durumdur. Eğer o şart, yani taraflardan birine menfaat sağlayan o şart eğer örf haline geliyorsa artık ona da cevaz veriliyor. Mesela klasik örneklerde bir kişi birinden ayakkabı alıp ya da bir kumaş alıp ondan elbise dikmek şartıyla onu satın alırsa bu bir tarafa menfaat sağlayan şart oluyor. Bir anlamda safkateyne de yaklaşıyor. Buna cevaz verilmiyordu klasikte ama günümüzde mesela bir beyaz eşya satın aldığımızda eve getirip kurulumunu sağlaması şartıyla biz bunu satın alıyoruz. Bu şart örfleşmiş, artık genel bir şart, genel bir taamül haline gelmiştir. Dolayısıyla bu karşılıklı rıza ilkesi tabii zamanımıza, zamana göre, değişen şartlara göre kapsam itibariyle değişebilir ama e, burada şuna da kısaca değinelim. Karşılıklı rıza oldu diye her türlü akit sahih olmaz. Nitekim faizli ilişkilerde veren de mutlu, alan da mutlu. Yani her iki taraf da razı. Ama bu şari'nin rıza göstermediği bir durum olduğu için asla cevaz verilmez. O zaman biz burada karşılıklı rızayı Allahu Teala'nın rızası çizdiği çerçeve kapsamında karşılıklı rıza olarak kayıtlamamız gerekiyor. Vallahu alem. Allah en doğrusunu bilir. Elhamdülillahi Rabbil alemin.